Çok önemli bir edebiyat eserinin, Reşat Nuri'nin Aynı adlı romanından uyarlanan Yaprak Dökümü'nün çok önemli bir parçasıydın. Ferhunde'yi e, oynadın. Çok sevildi. E, Ferhunde, yani dizi çok sevildi evet ama Ferhunde de e, muazzam sevilen bir karakter oldu. Bir neden, iki sen ondan bir şey öğrendin mi?
Çok şey öğrendim. Ben de onu çok sevmişim. Bunu yeni anladım. Bir program yapıldı. Fenomen karakterler üzerine.
Hı.
Benle de Ferhunde üzerine yaptılar o programı. Ferhunde üzerine konuşurken ne kadar özlediğimi, ya oynadığım o kadınlar arasında ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar onunla aslında empati kurduğumu, yani onun bütün yaptıklarının nedenleriyle onu savunduğumu, bir bayağı savunma avukatı gibi ne kadar içselleştirdiğimi ve bir taraftan da aa, özlediğimi falan fark ettim.
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Kıymetliymiş gerçekten. Çok şey öğrendim. Şöyle ben yani ilk gençlik yıllarımda yirmilerin başında başlayıp bir beş sene sürdüğü için e, benim için hani evet Kadın İsterse vardı ama o bir sitcomdu ve evet o bir karakter yaratmakla ilgili bana çok hani o da kıymetliydi ama burada başı sonu olan çok etlendirebildiğim, bir de Deniz'in kendi serüveninde de evet evet.
O ilk işinde evet, evet. O. Bu zor görev canım. Yani Ferhunde zor bir görev.
Tabii. Ya bir de kötü kadın hani şey yani güya kötü e, bence hiç değil çünkü o konak içinde bir sürü yani yurtlarda büyümüş, üvey babası buna taciz etmiş, annesi onu öldürmüş, bu yurttan çıkmış, üniversite okumuş falan bir kızdan bahsediyoruz.
Yani.
Ama o konakta pamuklar içine sarılı iki tane kız kardeşin o şartlarda ne oldu ortadayken e, kıyasladığında kim yani e, evet evet yani dolayısıyla hani bir sürü neden bana çok şey öğretti.
Evet. Kim suçlayacak, kimi ne nasıl suçlayacak?
Çünkü ben e, o benden çok daha kadındı. O benden çok daha çok çok adım öndeydi. E, onu anlamaya çalışırken bir sürü şey öğrendim. Yani kadın olmaya dair, evliliğe dair. E çünkü onu gerçekleş, yani gerçek kılman gerekiyor içinde. E, Tabii çok çok şey öğrendim.
İnandırıcı hale getirmek zorundasın, evet.
Hakikaten yani dışarıdan bu meslekten uzak insanlara çok tuhaf gelebilir ama hakikaten çok şey öğretti bana. Hem Ferhunde öğretti, hem o set öğretti. E, kocaman beş senen e, o dönem benim, o dönem işte ben okuldan mezun olmuştum, bir dizi oynamıştım ama ondan sonra ben evet ben oyuncuyum dedim. Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Hı.
Ben bir kadınım. Ben varım. Evet ya ben dediğim bir ben oldum yani hani.
Az şey mi?
Evet, büyüdüm.
Peki e, bir ben oyuncu olarak merak ediyorum. Şimdi beş sene Ferhunde'yi oynuyorsun ama e, bir kere Yaprak Dökümü o kadar uzun bir şey değil. Ferhunde de o kadar uzun boylu değil. Hiçbir karakter beş sene devam edecek kadar hayatta yazılmadı. Hakan Günday'ın olağanüstü bir lafı vardır. Şeyde e, daha filmini çektikten sonra daha, onun daha romanından ve hatta onun da senaryosundan filmi çektikten sonra Bosna'da bir yerde söyleşideydik.
Birisi bir edebiyat e, düşkünü, meraklısı, birisi çok e, şey dedi. Hakan Bey dedi, bu dedi e, roman dedi yarım kalıyor gibi biraz dedi e, daha. Yani daha devam etmesi gerekirdi gibi hissettiriyor. Sonra şeye ne oldu, çocuğa ne oldu falan filan. Hakan şöyle bir düşündü, sonra da dedi ki e, bir roman yeterince yani çok uzarsa bütün karakterler ölür dedi. Yani öyle bir şey.
Evet.
Soru şu, beş sene oynadığın bu karakter nereden nereye evrildi ve o Ferhunde ile nasıl baş ettin? Diğer arkadaşlar kendi oynadıkları rolle nasıl baş ettiler? Senarist onunla nasıl baş etti? Bunu, bu, bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Kaç bölüm oynadınız? Yaprak Dökümü'nü sayamayacağım tabii.
Ee, yani iki yüze yakın işte.
iki yüz, evet yani.
iki yüzü geçmedi de.
Evet yani.
Ee, yüz seksen dokuz mu bir şeydi o.
Allah'tan o zaman yüz kırk dakika değildi galiba, değil mi?
Evet, evet, evet.
Neyse.
Yani o zaman doksan dakika yerli dizi yersiz uzundu.
Peki illallah demedin mi Ferhunde'de?
Ya demedim, neden biliyor musun? Bir kere yani şey, öveceğim burada, yapmak zorundayım bunu. Ece ve Melek gerçekten çok akıl, akılcı yazarlar.
Lütfen övülecek ne varsa övelim. Çok eksik bırakıyoruz övme işini.
Evet, çünkü yani o kadar o kadar nabza göre şerbet, yani bir, bir şey yazıyorlar, onu oynuyoruz ve oradan e, oradan gidecek şeyi çıkarıp yani çekiyor ve oradan bir hikaye yapıyor ve o onu yani sendeki o şeyi görmesi genç ve yeni yetme bir oyuncu olarak o kadar kıymetli bir şey ki, çünkü bazen bir sürü şey yapıyorsun, yani keşke görseler ya şurada bir şey yapıyorsun diyorsun.
Evet. Şöyle. Cımbızla çekip genişletiyor değil mi? Evet. Hmm. O zaman şöyle diyebiliriz değil mi?
Burada içinden
İyi oynanan bir karakter, e, iyi, iyi, iyi bir oyuncu, e, senariste aslında kapılar da açar.
açar.
Sadece senaristler oyunculara kapıları açmıyor.
Ya iyi senaristle iyi oyuncunun paslaşması dünyanın en güzel şeyi.
Ması bambaşka oluyor.
Yani tek tarafın iyi olması yetmez. Burada harika bir paslaşma vardı.
Evet, doğru. Doğru. Doğru.
E, çünkü zaten Ferhunde bu arada yani romanda da o kadar büyük bir karakter değil.
Evet.
Yani o sonradan öyle oldu. Ama hiç bitmedi macerası.
Evet.
Hakikaten de bunu laf olsun diye söylemiyorum. Çünkü ben kendi içinde bulunduğum şeylerle ilgili bitirmesini bilirim yani tiyatro oyunlarında olsun. Yani bitince biter. O kadar böyle o şeye kapılıp hadi nasıl olsa gidiyor yıllarca falan diye öyle, öyle bir duygum yok. Ama hakikaten sonuna kadar da çok keyifli. E bir de birazcık işte e, fanfatel karakterlerin birazcık tabii daha e, şeyli olması, yani malzemesinin biraz daha inişli çıkışlı oynamaya müsait.
Civcivli.
Evet, o, onun da avantajı tabii.
Evet. Güzel ama onda hakkı verilirse öyle oluyor işte. O yüzden tekrar bir kere daha tebrik ediyorum. O kadar uzun soluklu bir işi o kalitede götürebilmek. Bak o zaman çok insafsız bir soru sorayım. Edip Cansever mi, Turgut Uyar mı, Cemal Süreya mı?
Edip net. Daha geçen gün e, eşimle bunun, o daha Turgutçu, ben dümdüz Edipçiyim ya, bayılıyorum yani her anlamda.
Edip Can. Öyle mi?
Yani e, bir kere kalemini, şiirini çok seviyorum. Bir de yani ben Tomris olsaydım Edip'i seçerdim.
Tomris Uyar olsa ya.
Evet.
Aa. Ay burada ne varmış inanmıyorum ya. Aa ne tesadüf. Edip mi seviyorum dedin? Hangisini okumak istersin?
Ay ben mi?
Tamam.
<clears throat> Yaşamak telaşı. Hiç böyle ısınmamıştım daldaki vişneye, vitrindeki aydınlığa, salça kokusuna mutfağımın, akan dereye, uçan buluta. Hiç böyle ısınmamıştım yaşamaya. Böyle.
Çok tatlı. Müthiş değil mi ya?
Ne kadar, ne kadar kendiliğinden, ne kadar hayattan, ne kadar
Edip Cansever. Rafine.
şey değil böyle kafiye kafiye. Yani tabii ki ben de şiir okumaya daha Ümit Yaşar Oğuzcanlarla falan başladım ama sonra seçiyorsun ve evet bu ikinci yeni çok çok kıymetli.
Tabii canım. Onun da yeri başkadır.
Tabii tabii canım, onu da çok seviyorum ama hani o bütün o kafiyeleri attığında bu yalınlık.
Yani şimdi. Aşıksın, perişansın, Ümit Yaşar'a sarılmayacaksın da ne yapacaksın yani?
Oh, tabii canım, neydi o gözlerini yırtarak tavana baktın mı hiç bilmem ne yapıyor.
Ya, e, ha?
Tabii canım, bütün şiir yarışmalarını Ümit Yaşar Oğuzcanlarla kazanmıştım.
Tabii.
<laughs> O benim kıymetli babam.
Evet, sen okuma bayramlarında şiir okuyormuşsun.
Tabii ben sunucuydum, şiir okurdum öyle. O yüzden bayramlar tabii.
Sahne insanıydık diyorsun.
<laughs>
Nazım Hikmet ve tabii Özdemir Asaf galiba çok seviyorsun değil mi?
Nazım başka.
Nazım zaten, Nazım kim sevmez.
Nazım kıymetlimiz.
Nazım sevmeyen de ne bileyim, Nazım şiiri sevmeyen de ne bileyim yani.
Nazım bir adam olarak da bana çok yakışıklı geliyor. Şair olarak da çok güzel geliyor. İnsan olarak da ne güzel duruyor.
Biz o kısma bakmıyoruz efendim, bilemiyoruz.
Hı?
Biz o kısma bakmıyoruz. Biz <laughs>
Ya hayır hayır yani çok her şeyle bir bütün olarak ne güzel bir adam yani.
Müthiş, evet. Büyük hikaye tabii, çok büyük bir hayat hikayesi Nazım.
Çok. İsmi de güzel. Nazım isim olarak da çok güzel.
Evet. Peki.
Belki çocuğum olursa ismini Nazım koymak isterim mesela.
İstiyor musun çocuk?
Gelirse olur. Yani öyle bir...
Bakacağız diyorsun.
Evet. <laughs>
Sen yeni evlendin, bir sene oldu.
Bir sene oldu.
Bir sene oldu. İyi, daha karar vereceksiniz. Dur oradan vurmayayım şimdi seni çok. Belki yeri gelir. Peki, e,